Kardeşler, Rabbin esenliği ve lütfu her birinizle birlikte olsun. Hoş geldiniz misafirlerimize de. Bugün Matta on birinci bölüm yirmi beş otuzuncu. Evet, isterseniz ben e, okuyayım, sonra dua edip vaazımıza başlayalım. İsa bundan sonra şöyle dedi. Baba, yerin ve göğün Rabbi, bu gerçekleri bilge ve akıllı kişilerden gizleyip küçük çocuklara açtığın için sana şükrederim. Evet baba, senin isteğin buydu. Babam her şeyi bana teslim etti. Oğlu babadan başka kimse tanımaz. Babayı da oğuldan ve oğlun onu tanıtmak istediği kişilerden başkası tanımaz. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin. Ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Dua edelim. Ya Rab, sana şükrediyoruz sözlerin için, sana hamd ediyoruz. Rab şimdi e, sözlerini bizlere aç. Aynı zamanda yüreklerimize işle, hayatımıza işle diye dua ediyorum. Ve bu zamanı senin ellerine teslim ediyorum. Gerçekten senin e, kontrolünde olsun. Ve her şey senin adın yücelsin. Kötü olandan koru, şeytanın saldırılarından koru, her türlü aksiliklerden koru diye kendimizi sana teslim ediyoruz. Bu zamanı senin ellerine bakıyoruz. İsa Mesih'in adıyla amin. Saatimizi de ayarlayalım. Evet, e, şimdi e, etrafımıza baktığımızda, yani insanlara baktığımızda, e, insanlar genellikle e, vicdanlarında bir rahatsızlık duyduklarından, günahlılıklarını hissettiklerinden e, hep bir arayış içindedirler çevremizdeki insanlar. İşte ya da kimileri o vicdanlarını susturmak için e, duyarsızlaştırır. Daha çok günah işlerler, daha çok e, dinlemek istemezler. Kimileri de e, kendilerini rahatlatmak için işte çeşitli sevaplar yaparlar, iyilikler yaparlar. E, ve bu şekilde e, esenlik bulmaya çalışırlar. Fakat esenlik, gerçek esenlik, e, Tanrı ile, gerçek Tanrı ile doğru bir ilişki içerisinde olduğumuz zaman gerçekleşecek e, bir şeydir. Aksi halde bir insanın gerçek bir esenlik bulması imkansızdır. Ama gerçekten insanlar e, Tanrı'yı tanımak istiyorlar mı ki onunla doğru bir ilişki içerisinde e, olsunlar? Şimdi bu bölüme baktığımızda aslında bu bölüm bize ne öğretiyor? İsa Mesih bize, yani tüm insanlığa Tanrı'yı açıklıyor. Yani insanlar bazen düşünüyor, bazı insanlar Tanrı'yı tanıyabilir miyiz? Ki Tanrı ile ilişkimiz olsun. Ama Tanrı'yı nasıl tanıyabiliyoruz? Kutsal kitap aracılığıyla tanıyabiliyoruz. Peygamberlerin sözleri burada. Peygamberlerin sözleri aracılığıyla açıklayabiliyoruz, tanıyabiliyoruz. Ama kutsal kitapta yine e, Rab, Tanrı şöyle bir şey söylüyor. İbraniler birinci bölüm birinci ayette. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi. Bu son, çağ, son çağda da her şeyi mirasçı kıldığı ve aracılığıyla evreni yarattığı kendi oğluyla bize seslenmiştir. Daha önce hep peygamberler aracılığıyla seslendi. Ama bu sefer şimdi kendi oğluyla bize seslenmiştir. Bu oğul kimdir? Bunu Yuhanna'dan, Yuhanna'daki ayetlerden e, size anlatayım. Yuhanna bir birde şunu söylüyor. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o, yani söz, Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Yani tüm yaratılış onun aracılığıyla var oldu. Var olan her hiçbir şey onsuz olmadı. Yani yaratılmış olan hiçbir şey onun aracılığı olmadan olmadı. Yaratılan her şey, tüm yaratılış o söz aracılığıyla e, yaratıldı. Ve Yuhanna bir on dörtte şunu söylüyor. Söz, bu söz, yani her şeyi yaratan söz, insan olup aramızda yaşadı. Yani bu söz Tanrı'nın sözü, Tanrı'dan çıkıp gelen Tanrı'nın sözü, insan bedeni aldı ve aramızda yaşadı. Ve onun aracılığıyla şimdi bu çağda, yani biraz önce İbrani'de okuduğumuz İbraniler ayetinde Tanrı onun aracılığıyla sesleniyor. Ve onun aracılığıyla biz Tanrı'yı tanıyoruz. Çünkü birinci, yine Yuhanna birinci bölüm on sekizinci ayette, ayette şunu söylüyor. Tanrı'yı hiçbir zaman hiç kimse görmedi. Tanrı'yı görmemiz mümkün değil. Ama babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğul, yani Tanrı sözü aramıza gelerek insan olarak, değil mi? Bize kendisi, Tanrı'ya, Tanrı'yı bize tanıttı. Değil mi? Yani ona baktığımızda aslında biz Tanrı'yı gördük. Çünkü onun tüm doluluğu, Tanrı'nın tüm doluluğu ondaydı, sözdeydi. Onun karakteri, onun e, tüm yüceliği ondaydı.
Tabii Tanrı çok yüce ve sonsuzdur. Bizler ise sınırlı varlıklarız, değil mi? Yani bizim kapasitemiz aşağı yukarı, biraz aşağı, birbirimizden biraz farklı olabilir ama sınırlı. Çok Tanrı karşısında bir hiçiz neredeyse. Tanrı'yı tam olarak anlamamız, tanımamız aslında mümkün değil. Onun bize kendisini açıkladığı kadarıyla, yani bizim anlayabileceğimiz kadarıyla, kendisini bize açıkladığı kadarıyla biz onu tanıyabiliriz, e, anlayabiliriz. Fakat bazen insanlar, yani gerçek böyle olmasına rağmen bazen insanlar kendi bilgeliğine fazla güvenir. Kendi e, aklına çok fazla güvenir ve her şeyi bileceğini düşünürler. Böyle insanlar da var. Ve dolayısıyla Tanrı hakkında da birçok bilgiye veya fikre sahip olabilirler. Ama aslında Tanrı'yı tanımamız için onun bizim gözlerimizi, yüreklerimizin anlayışını açmasına ihtiyacımız var. Yani Tanrı'yı, Tanrı bize kendisini tanıtırsa biz onu tanıyabiliriz. Ama onu tanıyabilmemiz için de Tanrı'nın yine yardımına ihtiyacımız var. Onun yüreklerimizi, gözlerimizi açmasına ihtiyacımız var. Bu nasıl olabilir? Yine buradaki ayetlere baktığımızda ancak gerçeğin veya doğrunun gerçekten peşinde olursak, alçak gönüllü bir şekilde, e, samimi bir şekilde, saf bir şekilde Tanrı'ya yaklaşırsak aslında Tanrı bize kendisini açıklıyor. Burada dediği gibi çocuklar gibi, bir çocuk gibi alçak gönüllü bir şekilde, saf bir şekilde. Çünkü çocuklar alçak gönüllüdür, saftır. Ne, ne söylersen inanır, inanır, gerçek. Rol yapmaz, gerçek. Yani onun gibi bir çocuk gibi, tabii büyük büyüklere söylüyor <laughs> Rab İsa bu sözü aslında. Ama büyükler de bir çocuk gibi kendilerini Tanrı'nın karşısında alçalttığında, samimi bir şekilde gerçekten doğruya aradıklarında, o zaman Tanrı bu kişilere kendisini açıklıyor, e, tanıtıyor. O, bu kişilerin gözlerini açıyor, yüreklerini e, açıyor. Böyle olmayan kişilere Tanrı kendisini tanıtmak istemiyor. Ve İsa bunu aslında çok tecrübe etti. Çünkü e, Kutsal Kitap'a baktığımızda Yahudilerle olan e, birçok e, tartışmasını e, görüyoruz. Hatta bu bölümde, Matta on birinci bölümde e, on altıncı ayete bakarsanız, yani birkaç ayet öncesine bakarsanız e, şunu söylüyor. Bu kuşağın insanlarını neye benzeteyim? Çarşı meydanlarında oturup arkadaşlarına size kaval çaldık, oynamadınız. Ağıt yaktık, dövünmediniz diye seslenen çocuklara benziyorlar. Yahya geldiği zaman oruç tutup içkiden kaçındı, ona cinli diyorlar. İnsanoğlu geldiği zaman, yani kendisi için söylüyor bunu. Geldiği zaman bu kez de diyorlar ki şu obur ve ayyaş adama bakın, vergi görevlileri ve günahkarlarla dost oldu. Ne var ki bilgilik ortaya koyduğu işte, işlerle doğrulanır. Gerçekten aslında bunların burada söylemeye çalıştığı şey, bu, yani Yahudilerin aslında iman etmeye niyeti yoktu. Gerçekten samimi bir şekilde e, Tanrı'yı tanıma istekleri yoktu. Tanrı'ya sevgileri aslında yoktu. Hep bahane buldular. Öyle olduğu için işte Yahya'ya bahane buldular, İsa Mesih'e bahane buldular. E, o yüzden diyor, yani size kaval çaldık, oynamadınız. Bu bir şey. Çocukların, o zamanlar çocukların söylediği bir şey. Değiş. Ağıt yaktık, dövünmediniz. Çünkü hep bir bahane. Yani biz insanlar genellikle kaprisliyiz. Hep bahane buluruz. Bir şey yapmamak, yapmak istemezsek, değil mi? Onun şuyu var, bunun şu şeyi var falan diye. Yahudiler de böyle. O yüzden İsa Mesih'e iman etmedi. Hatta Yuhanna bölümüne baktığımızda kırk üçüncü ayette yine İsa şunu söylemişti Yahudiler için. İsa, aranızda söylenmeyin dedi. Beni gönderen baba bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelemez. Bana geleni de son günde dirilteceğim. Çünkü onlar kendilerinin İbrahim'in çocukları olduklarına güveniyorlardı Yahudiler. Dolayısıyla babayı tanıdıklarına e, güveniyorlar, tanıdıklarını düşünüyorlardı. Ama İsa onlara dedi ki, aslında sizde Tanrı sevgisi yok. Siz gerçekten babayı tanısaydınız bana iman ederdiniz. Çünkü bütün kutsal kitap, bütün önceki peygamberlikler benim hakkında tanıklık ediyor. O sözlere iman etmiş olsaydınız zaten doğal olarak şimdi bana, benim sözlerimi de iman etmiş olacaktınız. Eğer Tanrı tanıma isteği gerçekten olmadığı için, onların yürekleri katı olduğu için aslında İsa'nın söylediklerini de e, duyarsız kaldılar. Çünkü gerçekten samimi bir şekilde, alçak gönüllü bir şekilde e, gerçekten doğruyu anlamak gibi bir kaygıları ve doğruya, Tanrı'ya yaklaşmak gibi bir kaygıları yoktu. O zaman İsa bize Tanrı'yı açıklıyorsa biz kime gitmeliyiz? Tabii ki yani İsa'ya gelmeliyiz. Yükü ağır olanlar, günahlarının altında ezilenler, o zaman esenlik arayanlar kime gitmesi lazım? Değil mi? Tanrı'ya, Tanrı'ya doğru bir ilişki için İsa Mesih'e gitmeleri lazım. Peki neden İsa Mesih'e gitmeleri lazım? İsa Mesih sadece Tanrı'yı bize tanıtmadı.
Ama Tanrı'yla doğru bir ilişkiye sahip olmamız için gerekli, olması gereken şeyi de yaptı. Biraz sonra Rabbin sofrasını kutlayacağız. Ee, İsmail abi paylaştı biraz ama bizim biz bizler bir zamanlar Tanrı'ya düşmanlık. Neden? Günahlarımızdan dolayı Tanrı ile aramızda bir duvar vardı. Çünkü Tanrı kutsal bir Tanrı'dır. Ama o günah, günahlarımız bizi Tanrı'dan uzak tuttu, uzak tutuyor. Dolayısıyla bu günah sorununun ortadan kalkması lazım. Çünkü günah varsa günahın neticesi sonsuz ölüm var. Aynı zamanda e, günaha karşı, değil mi? Tanrı adaletli bir Tanrı, Tanrı'nın gazabı var, öfkesi var. Yani Tanrı günaha bakıp e, hoş göremez. Dolayısıyla bu sorunun çözülmesi lazım. İşte bu sorunu İsa Mesih çözdü. Nasıl çözdü? Kendi canıyla çözdü. Değil mi? Bizim yerimize kurban olarak suçlarımızı, günahlarımızın suçlarını kendi üzerine alarak, kendi üzerinde yargılayarak e, ve e, bunun bedelini kendi kanıyla, kendi canıyla ödeyerek çözdü. Çünkü mesela Koloseliler birde yirminci ayette şunu söylüyor. Mesih'in çarmıhta akıtılan kanı aracılığıyla esenliği sağlamış olarak yerdeki ve gökteki her şeyi onun aracılığıyla kendisiyle barıştırmaya razı oldu. Artık Mesih'in kanı aracılığıyla biz Tanrı ile barışmış olduk. O aradaki sorun ortadan kalkmış oldu. Bir zamanlar Tanrı'ya düşmandık ama şimdi Tanrı'ya Mesih'in kanı aracılığıyla, değil mi? Artık Tanrı'ya yaklaşabiliriz. Çünkü Tanrı bize baktığında artık bizim günahlarımızın e, öden bedelinin ödendiğini görüyor. Bizim günahlarımızı görmüyor ama biz İsa Mesih'in kanı aracılığıyla doğru kılındık. Doğru kılındık. O zaman ne oldu? Bir esenlik sağlanmış oldu. Değil mi? Esenlik neden olmaz? Değil mi? Bir düşmanlık varsa, bir uzaklık varsa esenlik olmaz. Ama İsa Mesih'in kanı aracılığıyla o düşmanlık yıkıldı, o uzaklık yıkıldı. Artık Tanrı'nın çocukları olduk. Tanrı'ya yaklaştık, kutsal kılındık, doğru kılındık onun kanı aracılığıyla. Dolayısıyla esenlik sağlanmış oldu. Bu esenliği sağlayan tek kişi İsa Mesih'in kendisidir. Yuhanna on dörtte altıncı ayette şunu söylüyor. İsa yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Yani eğer babaya gitmek istiyorsak ancak İsa Mesih aracılığıyla gidebiliriz. Çünkü esenliği sağlayan, gerekli bedeli ödeyen, esenliği sağlayan, bizi babayla barıştıran, yaklaştıran İsa Mesih'in kendisidir. Başka hiç kimse değil.
O zaman yapmamız gereken şey nedir? İsa'ya gelmek ve onun aslında bizi özgür kılıyor İsa Mesih. Bizi neyden özgür kılıyor? Bizim e, esenliği, bu esen, esenlik, esenliğin, esenlik olmamasının nedeni nedir? Bizim günahlarımız, suçlarımız. Bunu ortadan kaldırdığı için, çünkü günahlarımızı kendi üzerine yüklendiği için ve esenliği sağladığı için aslında e, günahın köleliğinden bizi kurtarmış oluyor. Çünkü günah bizi köle kılar. Ama İsa Mesih bizi özgür kıldı. Çünkü nasıl yaptı? Bizim aslında iç, iç varlığımızı değiştirdi. Genellikle insanlar e, dışsal şekillerle e, Tanrı'yı hoşnut etmeye çalışırlar. Yani e, işte çok iyilik yaparak, çok sevap yaparak, işte çok ibadet ederek, yani diğer insanların hoşuna gidecek şekilde ki şekillerle e, Tanrı'yı hoşnut etmeye çalışırlar. Ama Tanrı insanların yüreğine bakar. Yüreklerinin temiz olup olmadığına bakar. Ama yüreğimizi temizleyen, yani içsel varlığımızı biz nasıl temizliyoruz? İsa Mesih'in kanıyla temizleniyor. Onun kanıyla biz aklandık, içsel olarak temizlendik ve Rabbin ruhu, kutsal ruh oldu, yüreklerimize yerleşti. Rabbin kaygısı insanların yüreğidir. Yani o baktığında insana e, işte ne kadar eğitim aldı, ne kadar zengin, ne kadar güzel, yakışıklı, işte kimin oğlu, kimin kızı ona bakmaz. Ne kadar tanıdığı var bakmaz. E, yüreğine bakar. Yüreği temiz mi? Rab için atıyor mu? Atmıyor mu? Ona bakar. Biz insanlar ise daha çok diğer insanları hoşnut etmek için, değil mi? Hep kendimizi iyi göstermeye çalışırız, iyilik yapmaya çalışırız. İnsanların beğenisini kazanmaya çalışırız. Ama Rabbin beğenisini ancak İsa Mesih aracılığıyla kazanabiliyoruz. Fark etmez. Yoksul olsun, zengin olsun, eğitimli olsun, eğitimsiz olsun, e, toplumda çok sevilen birisi olsun, belki dışlanan birisi olsun. Rab herkesi, herkesin yüreğine aynı şekilde bakıyor ve herkesi eşit şekilde seviyor ve kurtarmak istiyor. Rabbin sevgisi herkese açık. O yüzden Rab'be gelmemiz lazım. Ama nasıl geleceğiz? Tövbe ederek, değil mi? Dönerek, Rab'be dönerek, alçak gönüllü bir şekilde yaklaşarak, İsa Mesih'e gelerek, tövbe ederek. Çünkü günahlarımızdan tövbe etmemiz lazım. Günahlarımızı kabul etmemiz lazım.
İsa, yani hepimizin çok iyi bildiği bir ayet. Matta dokuz on ikide şunu söylüyor. Sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Değil mi? Eğer bir kişi e, günahlarından dolayı rahatsız değilse, şikayetçi değilse, ben iyiyim diyorsa, yani kendisinin doğru olduğunu düşünüyorsa, zaten Rab onları çağırmıyor. Yani sen doğruysan sorun yok. Yani tabii sorun var da yargı gününde onunla hesaplaşacak. Şu anda. Ama bir kişi işte hastaneye gittiğimizde için gideriz? Hasta olduğumuz için gideriz. Hasta olduğumuz halde hastaneye gitmezsek ne olur? Yani bir süre sonra hastalık ilerlerse hayatımızı kaybedebiliriz, değil mi? Veya başka kötü sonuçlarla karşılaşabiliriz. Ve o kişiler de aslında günah neticede bir hastalık. Yargı gününde onun hesabını verecekler. Ama İsa Mesih şu anda herkesi çağırıyor. Kimleri çağırıyor? Hastaların hekime ihtiyacı var. Eğer siz günahlarınızdan dolayı rahatsızsanız, günahlarınızdan dolayı esenlik hissetmiyorsanız, değil mi? Kendinizi Tanrı'dan uzak hissediyorsanız, Tanrı'ya yaklaşmak istiyorsanız, esenlik arzuluyorsanız, o zaman bana gelin diyor. Ben bunu çözdüm. Yani kendi canım, canımı vererek, kendi kanımı akıtarak ben bedeli ödedim. İsa'ya gelen kişi için İsa şunu söylüyor. Benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içende sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Yani sonsuz yaşama sahip olacak. Rahatlık bulacağız. Günahlarımızdan dolayı İsa'ya gelen kişi, yükü yorgun olan, ağır olan kişiler İsa'ya geldiğinde esenlik bulacak. Aynı zamanda sonsuz yaşama sahip olacağız. Değil mi? Esenlik neden hissetmeyiz? Çünkü eğer bir kişi öldükten sonra ne olacağını bilmiyorsa, değil mi? Esenlik hissetmez. Ama İsa'ya gelen kişi, İsa'yı kabul eden kişi esenlik hisseder. Çünkü biliyor ki öldükten sonra da yaşayacağız. Yani fiziksel olarak öleceğiz ama ruhsal olarak yaşayacağız İsa Mesih'in ikinci gelişinde. Ama bedenlerimiz de dirilip yeni bedenler alacağız. Ve İsa ile birlikte yaşayacağız. O zaman eğer İsa'yı kabul ettiysek ve İsa'nın hayatımıza girmesine izin verdiysek, İsa bizi özgür kılmıştır demektir. Ama şöyle bir tehlike var.
Bir daha kölelik boyunduruğuna girmeyelim diye İsa ile birlikte yürümeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü o başlangıç, iman ettiğimiz aslında bir başlangıç. Esenlik sağlanıyor, barış sağlanıyor ama onun gelişmesi lazım, değil mi? Biraz önce İsmail abinin dediği gibi İsa'nın aslında öğrencileri oluyoruz. Biraz eğer biz onu tam anlamadıysak aslında tam imanlı olmayı tam anlamamışız demektir. Biz iman ettiğimizde İsa'nın öğrencileri oluyoruz. Dolayısıyla artık bundan sonraki hayatımız İsa'nın öğrencileri olarak devam ediyor. Dolayısıyla onu daha çok tanımaya, ona daha çok yaklaşmaya çalışmalıyız. Ki benlik, o eski benlik bizi tekrar şey yapmasın, geri çekmesin, köleleştirmesin. Yani o benlikten kurtulmamız için, yani tamamen kurtulmamız için benliğin, çünkü biz iman ettiğimizde benliğimizden tamamen kurtulmuyoruz. Onun gücü kırılıyor. Ama tamamen kurtulmuyoruz. Ama onun tamamen zayıflaması için, değil mi? İsa Mesih'in hayatımızda daha çok etkin olması lazım. Onun daha çok işlemesi, çalışması lazım. Onunla ilişkimizin gelişmesi, derinleşmesi lazım. Bu da onun öğrencisi olmak da olur. Onun öğrencisi nasıl olur? Onun yollarından yürümekle olur. Onun sözlerini e, çalışmakla, derin derin, biraz önce mezmur, mezmur, birinci mezmuru okuduk değil mi? Ne diyor? E, gece gündüz Tanrı'nın sözleri üzerinde derin derin düşünür. Öyle kişi akarsu ağaçların, şey, akarsunun kenarındaki ağaçlar gibidir değil mi? Yeşillenir böyle büyük büyük. Meyveleri zamanında verir. Biz de İsa Mesih'in öğrencileri olarak İsa ile birlikte yürürsek, onun sözlerini çalışırsak, okursak, üzerinde derin derin düşünürsek ve hayatımıza geçirirsek, o zaman ne oluyor? Rab'le ilişkimiz gelişiyor. Kutsal ruh bizde gelişiyor ve benliğimiz tamamen zayıflıyor. Değil mi? Artık benliğin e, bizde çok etkisi kalmıyor. Ama Rabbin ruhunun yönetiminde de yaşamaya e, yaşamaya devam ediyoruz. Bu önemli bir şey. Çünkü e, buna dikkat etmezsek, yani biz sadece iman ettik, kurtulduk ama o benlik bizi alıp sürükleyebilir. Benliğin çalışmasına izin verirsek. İşte bunun için İsa'nın öğrencisi olarak e, devam etmek çok önemli. Kutsal ruhun yönetiminde yaşamak çok önemli. E, Tanrı'yı tanımak, onunla e, ilişkimizi geliştirmek, derinleştirmek, ona daha çok yakınlaşmak ve her geçen gün ona daha çok benzemek, her geçen gün ona daha çok karakter olarak, ona daha bakış olarak, bakış açısı olarak ona daha çok benzediğimizde biz daha çok güçleniyoruz. O zaman benlik zayıflıyor. Benlik bize gelip alıp götüremiyor. Değil mi? O zaman daha çok güçlü bir ağaç oluyoruz. Köklerimiz derine inen bir ağaç oluyor. Gövdesi e, geniş ağaçlar oluyoruz. Sağlam ağaçlar oluyoruz. Eğer cılız ağaçlar olarak kalırsak, kökümüz zayıf olursa Rüzgar bizi alır, kırar, zarar verir, acıtır, değil mi? Öyle ağaçlar olmayalım. Biz gelişen, güçlü ağaçlar olalım İsa Mesih'te. O yüzden İsa Mesih'in e, öğrencisi olmamız çok önemli. Neticede esenlik arayan kişi esenliği İsa Mesih'te bulur. O yüzden İsa Mesih diyor, bana gelin. Başka hiçbir yerde esenlik yok. Gerçek esenlikten bahsediyorum. Başka hiçbir yerde e, sonsuz yaşam yok. Çünkü onu ancak Tanrı'nın sözü sağladı. Tanrı'dan gelen Tanrı'nın sözü sağladı. Beden olarak aramıza gelerek, yaşayarak ve gerekli adaleti sağlayarak bizim günahlarımızın suçlarını kendi üzerinde e, alarak, bunun hesabını ödeyerek, değil mi? Artık Tanrı baktı, bize baktığında bizim günahlarımızın e, suçunun çekildiğini görüyor. Ve bunun için Rab'be şükrediyoruz. Çünkü Tanrı'nın bize olan sevgisi bu kadar büyüktür. O yüzden e, ayette dediği gibi, ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyundurumu yüklenin. Bundan bahsetmedim gerçi ama boyundurum biliyorsunuz eskiden e, Kanı araba, şimdi hala var mı bilmiyorum ama kanı arabalarında, değil mi, öküzlerin e, yani düzenli yürümesi için bu boyunduruklar vardı. Ama bunları iyi yapmazsanız acıtır. Yani öküz acıtır. Ama İsa Mesih'in boyunduruğu hafiftir. Acıtmaz. İsa'nın sözleri bize yaşam verir çünkü. Dünya bizi günaha sürükler. Çünkü onlar dış, dışsal şeylerle ilgilidir. Ama bizim içimizi değiştiren, gerçekten bize yaşam veren, bize esenlik veren İsa Mesih'in boyunduruğudur. İsa Mesih'e itaat etmektir. Ona iman etmektir. Onun sözlerini kabul etmektir. Onunla birlikte e, yürümektir. Yani o yüzden İsa Mesih'in boyunduruğunu yüklenin, ondan öğrenin. Dua edelim. Ya Rab, sana şükrediyoruz, sana hamd ediyoruz Rab. Gerçekten bize yaşam verdiğin için, e, bize esenlik verdiğin için Rab, e, sana şükrediyoruz. Çünkü başka hiçbir yerde yok Rab. Gerçekten e, sen bizi babayla barıştırdın, e, babayı bize tanıttın ve gerçekten aramızdaki düşmanlığı kaldırdın. E, kendi kanınla, kendi canınla bunu yaptın. Rab, sana şükrediyoruz. Rab, biz sana gelmek istiyoruz e, ve sende kalmak istiyoruz ve sende yürümek istiyoruz. Rab, her birimize yardım et. Rab, gerçekten her birimize seninle birlikte yürüme, seninle olan ilişkimizi derinleştirme isteği ver. Seni daha çok tanıma isteği ver. Hayatımıza daha çok girmeni istiyoruz Rab. Gerçekten Bize daha, bizi kendine daha çok çek diye yalvarıyoruz Rab. Gerçekten hayatımızda senin isteklerin olsun, senin yönetimin olsun, senin e, iraden olsun diye dua ediyorum Rab. Her birimizi kötü olandan koru, şeytanın yalanlarından, saldırılarından her bir kardeşimi ve beni koru diye dua ediyorum. Ve senin adını yüceltiyoruz Rab, sana şükrediyoruz. Senin sevgin için, lütfun için sana hamd ediyoruz Rab. İsa Mesih'in adıyla. Amin.